15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
And you don't seem to understand.
İmparator. İmparator.
Arkadaşlar sabah yürüyüşe geldiydik. Direğe takılı bir bisiklet gördük.
İmparator.
Kilitliymiş. Çalacağız nasip olursa. Şöyle keselim kilidini de.
Abi çalıyoruz değil mi?
Tabii tabii. Tabii Apo. Tabii geç. Tamam. <laughs> Sağ ol.
Ya abi ya. Abim abim. Yapma abim, yapma abim.
Harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Arkadaşlar, Tofaş'tan inip Ferrari'ye bineceksiniz. Evet, yanlış duymadınız.
Haydi Volkan, Sevilla maçını hatırla. Ronaldo topun gerisinde. Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo, Volkan!
Param yok oğlum, git. Git başımdan, param yok. Benim param yok, git başımdan. Lan oğlum.
Benim evet. Ya bunları yani niye yapıyorsun ki kardeşim ya? Vallahi hiç anlamıyorum ya seni. OE.
Amına koyayım, bu millet nasıl zengin oluyor ben anlamadım amına koyayım. Adam 20-25 yaşında altında BMW var, Mercedes var. Amına koyayım, ben 97'den beri yağmur çamur demeden çalışıyorum amına koyayım. Halen yok, halen yok, halen yok amına.
Benim var 3-4 senelik yayıncı hayatım ya.
Yok abi, yok. Bu Paulista'yla falan olacak iş değil. Zaten birkaç saat önce eski başkan da yumruk yemiş. Hasan Arat. Ülke gündemine bak. Bir tane kamyon kaza yapmış, meyve kamyonu. Şoför ölmüş. Millet de arabayı çekmiş, meyveleri yağmalıyor. Allah başımıza taş yağacak. Sonra bugün gördüm yine doktorların WhatsApp grupları oluyor ya. WhatsApp gruplarında çok affedersin kadın hastaları yorumluyorlar.
Konulara yetişemedim abi.
Te tengo todo pa' mí.
Aa. Oy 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 oy. Tank gibi araçları çok seviyorum ya.
Ya başka şarkı çalalım hocam lütfen. 9. senfoni gına getirdi, burama getirdi Zeynep.
Altaylardan Tuna'ya, kızıl çimler arası var, düştüm kara sevdaya.
Bobby Meister mahcubiyet. Böyle cap bom bam. Wala bam bo bam bo e.
Ortaokul hayatım boyunca hiçbir Türkçe sınavına ders çalışarak girmediğimi, buna rağmen hep en yüksek notları aldığımı söylesem ne dersiniz?
Vallahi ben hangi yöntemle kopya çekiyordunuz derdim hocam.
Ben de senin gibi koluma yazarak çekmiyordum derdim İrem Su.
Ya bu adamın örümceğe dönüştüğü sahne hala da beynimin içinden çıkmadığı için kanka ben hiçbir şey diyemiyorum ya. O hala da kafamın içinde bir yerde örümceğe dönüştüğü sahne var ya kanka.
Ben Lazlıya, ben Lazlıya. Oğlum toplu adamları.
Ne bu? Sadece kızlar anlar. Evde, dışarıda. Ne bu ya? Kız yok mu chatte, cevap versin. Bu ne? Karpuz mu oluyorsunuz? <laughs> Ne amına? Hiçbir şey anlamadım oğlum. Ne bu? Meme abi, meme ucudur o. Ya üf. Kızım da anlamadım. E bu o zaman hiçbir şey öğretmiyor bize. Bu böyle o zaman boş bir meme herhalde ya bu. Boş bir meme. Boş bir meme o zaman bu. Sulanmış sapık sapık konuşma, benim canımı sıkma. Reddit yorumlarında alta yorum yapıp pornoları bekleyen tipler gibi garip garip hale bürünme. Garip garip şeyler düşünmeyin kardeşim. Bir soru sordum sadece, bir mantıklı bir şeyler düşünün ya.
Senin ta ananı avradını sikim. Sen bir orospu çocuğusun.
Sen onları değerlendirecek kapasiteye sahip misin? Sen futboldan bir kere ne anlarsın kardeşim? Futbolu, topu görsen karakola götürürsün bomba diye.
Abi bitti mi? Ne? Yakışıklılığım mı? Bitmedi. Bitemez.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Lan!
Ya buna
Ülkenin hamam böceğisi bile değişik.
Eğer bir gün diri diri gömülürseniz bu yöntemle hayatta kalabilirsiniz. İlk önce kıyafetinizle ağzınızı ve burnunuzu kapatın. Dirsek hizasında güçlü yumruklar atarak tabutun üst tahtalarını kırmaya çalışın. Kırılan tahtalar arasından içeri toprak girebilir ama endişelenmeyin. Ağzınız ve burnunuz kapalı olduğu için nefes almaya devam edeceksiniz. İçeri giren toprağı ayaklarınıza doğru itin. Tabutun tahtaları kırıldığı için artık daha rahat hareket edebilirsiniz. Başınızın üstündeki toprağı ayaklarınıza çektiğiniz için artık yukarı doğru boşluktan tırmanarak çıkabilirsiniz. Son bir hamleyle işte kurtuldunuz. Ama siz yine de gömülmemeye çalışın.
Yok gömüleceğim. Kendi kendime bir gömüp bir denemek var ya bunu. Ama tırnaklarım kırılır olmaz. Ay kıyamam ya. Ya gömülürsün diyor ya. Gömülürsün diyor. Hala tırnağımı düşünüyorsun. Ya ben bir de bir şey soracağım. Ben ölmediysem beni niye gömüyorlar baba? Çocukken kendi kendime senaryolar kurdum. Sevdiğim kızı ejderhadan kurtarayım falan diye. Aptal aptal şeyler kurdum. Bu senaryolar... Ama aklımızın ucunda bir yerde tutmak lazım. Bu beyin ölümleri tekrardan dirilme ihtimali falan veriyordu değil mi? Öyle bir şey vardı. Yoksa ben Instagram'daki yalan yanlış bilgileri alıp böyle sağda solda pazarlayan amcık mıyım? Öyle bir şey var mıydı arkadaşlar? Evet vardı galiba. Ben de öyle bir şey biliyorum. Dene. Ebenin amı nasıl deneyeyim oğlum? Mr. Beast miyim ya? Şu an tabut alacak param yok. Hayır. Bankayı.
Ben Bade Araz. Bu içeriğimde Apple'a gidip yeni telefonumu seçtikten sonra kutu açılışı yapıyorum. Mağazadaki iPhone'ların renk, boyut, kamera ve hafıza gibi özelliklerini inceledikten sonra
Ben de sattım ne yapayım inandım. Yalanlarla yıkandım.
Ve yalanlarla yol
Lan yemesin tatlıyı. Oğlum tatlı köpekleri kötü yapmaz mı ya? Ne olacak? Hayır oğlum, kötü yapar. Kör yapmıyor muydu ya?
Şu anda yok. Şu anda güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor.
Köpeklere.
Ulan orospu çocuğu, annem senin neden anasın? Amına kodumun piçi. Orospunun evladı seni. Ya dayı sen miydin ya? Baba! Baba bir sus amına koy.
Maçtaydın. Mourinho gelip şu hareketi sen karşı takımın teknik direktörüsün yapsa ne yapardın?
Diyarbakır eyvah tufan eyvah.
Ben normalde full içiyorum biliyorsun da sana ayak uydurayım dedim ya. Al aşkım.
Ceren mi Ece'yi mi seçtin gerçekten?
Ya bu mahsus mu yapıyor?
Eyvah, eyvah, eyvah,
Bu deli meli midir?
La oğlum.
eyvah, eyvah.
Yapıyorsun?
Ne bilerek yapacağım? Elimi attım seçtim aşkım.
Oğlum var ya.
Abi o kadar isim var yani. Bırak onları başkasına.
Alalım işte ya.
Ya manyak mısın sen? Ceren ya da Ece'nin olduğu şeyden mi içeceksin?
Şşt, ne zevk alıyorum bunları atmaktan? Vay efendim söyleyeyim, denizin içinden çıkan şeyler şaşırttı. Orta parmak. Vay bir şey olacak orta parmak. Ya ne abi, ne zevk alıyorsun ki? Bunları bana izletmekten ne keyif alıyorsun? Ya bir de bu yavşak benim verdiğim tepkilere böyle bekleyip madar olduk izliyor, ondan sonra atıyor bunları. Bunu bekliyor herhalde ben.
A boy, Jon Snow. Kill the boy. And let the man be born.
Bu depresyona girdim, kurtar beni. İlk insan ben aşağı yukarı bir 2 senedir o cehennemin içindeyim. Nasıl kardeşim ben kendimi kurtaramazken seni kurtarayım be kardeşim. Sana nasıl yardım edeceğim? Seni ben nasıl kurtarayım kardeşim?
Tersten dinleyince şeytan, şeytanlara tapıyoruz, şeytanlar.
Temizlik bittikten sonra kirleri yıkayacağım. Senin de kirlin varsa ver de yıkayayım.
Eyvallah genç. Kendi işimi kendim hallederim.
Benim için önemli lan, benim için önemli.
Burada adet böyle. Bu benim işim.
Ben adetlere kolay kolay alışamam.
O yüzden mi ensen kalın kardeşim? He? Kendi işini kendin yapmaktan.
Ensem kalın mı bilmiyorum ama elim biraz ağırdır.
Bak. Bak. İki karış. Bak. İki karış. Bunu giyerim. Bunu giyer çıkarım görürsün.
İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor 10 numara.
Ben bir kayınbabama koyun olup geliyorum. Ben bir kayınbabama kurbanlık olup geliyorum. Teknoloji. Teknoloji.
Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım. Yani bu benim bir tasarımım.
İyi bu arada ha.
İlginç gözükebilir.
Ya ben bir şey söyleyeceğim sana da.
Güzel. Beni sardı.
Ya ben senden çok hoşlanıyorum ya.
Şimdi Fırat sen çok iyi bir insansın gerçekten ama ben seni arkadaş olarak görüyorum.
Hayatım, hayatım ellerinden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmaz bir babam yaşasaydı.
Ah be abi.
Ben seni sevmeyi unutmadım. Sen beni sevmeyi unuttun mu?
Unutmadım. Yine senle olmak istiyorum. Bir başkasıyla değil.
Ya neyler artık dertleneceğimizi şaşırdım. Benim psikolojim iyice bozuldu ya.
Size bir sürprizim var. Yanımda eski karım Nihale.
Allah'ım Allah'ım.
Enem ne yapıyorsun ya? Kız ne yapıyorsun burada?
İyiyim valla. Döndük işte İstanbul'a.
İyi gördüm seni. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Enem hoş geldin ya.
Enem.
Ah be Cefar'dım ya. Dayı var ya uyuşturucuya düşmeseydi bu adam bilmiyorum ya. Nasıl bir geleceği olurdu. Çok büyük düştü ya.
Bir daha girmem o yola. Bir daha sevmem kimseyi. Bir daha inanmam kimseye.
İzliyorum.
Anlasana. Bir daha yaşayamam aynı şeyleri. Anlasana Bahar, bir daha bağlanamam.
Sende böyle bir bilgi neye var? Ben yapıyorum. Amına kodum nasıl bir bilgi olabilir? Bütün adam çalkalandı, hatırlamıyorsunuz mu dönemleri ya Jeff Hardy'yi? CM Punk falan sahneye çıkmıştı, şey diyordu, amına kodum meth bağımlısı beyler bu falan diyordu, bağırıyordu. Arkasından da laflar söylediler, adamı bir süre uzaklaştırdılar, arenalara gelmedi bir daha. Nereden hatırlayalım, biz zigottuk. Hayır oğlum. Hatır ya, YouTube açsan hatırlarsın belki ya.
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand.
Yani harbiden madara edip bırakıyorsun birader.